Sanayiciler finansmana ulaşamıyor. Ben bunu şuna benzetiyorum. Futbol oynanıyor. 22 tane, işte ikisi kaleci, 20 kişi oynuyor. Bir tane top var. Oyuncular diyor ki ya bir türlü topa kavuşuyor. Tek toplu oynanır mı? <laughs> Çok toplu oynayalım. Ya zaten oyunun aslı bu. Finansmana zor ulaşacaksınız. Yani çok kolay ulaşırsanız o oyun olmaz zaten. Yani bu o kadar yanlış bir şeyden şikayet ediyorsunuz ki. Zaten oyunun aslı bu. Topu kapma oyunu bu. Bir tane top var. Kıt olacak ki en verimli olan kullanacak onu. Her önüne gelene para mı dağıtılacak yani? Yani şimdi bu öyle şey ki insan tabii neyse bunu burada keselim. Futbol tek toplu oynanır. Sanayici her zaman paraya ulaşmakta zorluk çekmelidir ki rekabet gücü olsun, adalesi güçlensin.